CHP'de hareketli günler yaşanıyor. Gözler 15 Eylül Pazartesi günü Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek olan kurultay iptali davasına çevrildi. Kurultay iptali davasında ise 4 farklı ihtimal bulunuyor. 1. Mutlak butlan kararı. Mahkeme, 38. Olağan Kurultay'ın tüm sonuçlarını geçersiz sayarsa seçim yok hükmünde olacak. Bu durumda Kemal Kılıçdaroğlu ve dönemin parti yönetimi görevine geri dönecek. İkinci senaryo, mahkeme mevcut yönetimi görevden alıp kısıtlı yetkilerle bir çağrı heyeti atayabilir. Heyet partiyi seçimlere götürene kadar görevde kalacak. Davaya ilişkin üçüncü senaryo ise mahkemenin ret kararı vermesi. Bu durumda parti yönetimi görevine kaldığı yerden devam edecek. Son senaryoda da mahkemenin davayı ileri bir tarihe ertelemesi var. Mahkeme, davaya ilişkin bazı dosyaların kazandırılması ya da kurultayda şaibe iddiasıyla açılan ceza davasının sonuçlanmasını bekleme kararı alabilir. Bu doğrultuda da davayı ileri bir tarihe erteleyebilir. CHP'de dengeleri doğrudan etkileyecek dava öncesinde hem parti kulisleri hem de siyaset dünyası Ankara'ya kilitlendi.